Tanrı'nın kendisine meydan okuyan bir kralı hayvana dönüştürdüğü gün. Nebukadnezar, güçlü ve korkulan bir imparatorluk olan Babil'in kralıydı. Etkisi o kadar büyüktü ki, başardığı her şeyin kendi eliyle olduğuna inanmaya başladı. Bir öğleden sonra sarayında dolaşırken şehrinin ihtişamına hayran kalarak gururla, "Onurum ve yüceliğim için inşa ettiğim büyük Babil bu değil mi?" diye haykırdı. Ama tam o anda gökten bir ses gürledi. Krallık senden alındı. Hayvanlarla yaşayacaksın. Yüce olanın insan krallıkları üzerinde hüküm sürdüğünü anlayana kadar öküz gibi ot yiyeceksin. Ve öyle oldu. Nebukadnezar aklını kaçırdı. Bir zamanlar güçlü bir hükümdar olan Nebukadnezar, kırlarda bir hayvan gibi dolaştı. Ot yedi, saçları kartal tüyleri gibi uzadı ve tırnakları kuş pençeleri gibi oldu. Belirlenen süre boyunca alçaltılmış bir kral hayvan gibi yaşadı, ta ki bir gün gözlerini göğe kaldırıp sonunda Tanrı'nın egemenliğini kabul edene kadar. O anda aklı başına geldi. Krallığı geri geldi ve bir zamanlar gururlu olan imparator sonsuza dek gerçekten hüküm süren göklerin tanrısını yüceltti. Yoruma amin yaz ve bu videoyu paylaş.